Payidar ölecek diyorlardı. Bu hala uçkurunun peşinde.
Kadına tutuldu diyorlardı da inanmadıydım.
Adem ne yapıyorsun sen?
Tanıştırayım. Elena, Dilruba, Dilruba, Elena.
Merhaba.
Ulu orta ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapıyorum? Seni arkadaşımla tanıştırıyorum.
Adem kendine gel. Saçmalıyorsun. Dur artık.
Kim durduracak beni? Sen mi? Babam mı? Ölmek üzere olan Aziz mi?
Sokak ortasında konuşulacak şeyler değil bunlar. Yeterince rezil ettin bizi.
Senin yaptıkları yanında ben seni bir kere rezil etmişim, çok mu? Aslında senin için üzülüyorum biliyor musun? Yapayalnızsın. Yani beni bile kaybettiğine göre demek ki hayatta kazanacak hiçbir şeyin kalmadı Dilruba. Kusura bakma, seni de böyle bir konuyla rahatsız ediyorum ama.
Yeter artık. Bitti Adem.
Ben bitti demeden bitmez. Bana yaşattığın her şeyi yaşatacağım sana.
Buradan gitme vakti geldi.
Anne. Ne işin var burada? Bu ne?
Bankadan çektim.
Neden?
Dilruba, buradan gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Galip Bey beni boşadı.
Nasıl olur böyle bir şey?
Nasıl olduğunun bir önemi yok. Dilruba, bu şehirden gitmek zorundayız. Bize burada hayat yok.
Anne ben buradan...
Adem'le bir istikbalin yok. Aziz ise ölüyor. Eğer burada kalırsak bizim için bedbaht bir yoldan başka bir yol yok. Bambaşka bir yerde yeni bir hayat kurabiliriz.
Bu ne?
Yarın ilk kalkacak gemiye bilet aldım. Gidiyoruz.
Anne ben Aziz'i bırakamam.
Aziz ölüyor. Anla artık.
Yaşayacak Aziz.
Yaşasa ne olur? Senin için hiçbir şey değişmeyecek. Dilruba, o gemiye binelim. Her şeyi arkamızda bırakalım. Lütfen. Bir kez olsun duygularınla değil aklınla hareket et. Yarın seni bekliyor olacağım. Sekize kadar gelmezsen sensiz gitmek mecburiyetindeyim.
Teklifimi düşündünüz mü?
Düşündük beyim, düşündük. Bazı arkadaşlarımız satacak hisselerini. Lakin biz Aziz Bey'im uyanana kadar hisselerimizi satmayacağız. Aziz Bey'in arkasından iş çeviriyormuşuk gibi olmasın.
Ne yani? Ben Aziz Bey'in arkasından iş mi çeviriyorum?
Estağfurullah beyim, öyle demek istemedim.
Ne o zaman? Aziz benim hem kuzenim hem ortağım. Onun uyanıp iyileşmesini hepinizden çok ben isterim. Lakin hakikati de görmek lazım. Aziz ölecek. Kurtulması mümkün görünmüyor.
Onu Allah bilir Adem Bey.
Pierre şehirde artık göz açtırmayacak. Aziz'i tedaviye gelen hekime izin bile vermiyor. Siz inansanız da inanmasanız da Aziz bundan sonra yok. Ve Aziz gittiğinde buranın üstüne üşüşecekler. Sizin hakkınızın üstüne konmaya çalışacaklar.
Adem Bey doğru der.
Hadi ihale halılarını sattık. Sonra ne edeceğiz ya?
Burası hepimizin. Bir hal yolunu buluruz.
Nasıl bulacağız? Fransızlar izin vermezse burada bile halı satmak yasak. Halı satamadıktan sonra ortak olsak ne olacak?
Görüyorum ki çoğunuz satmak istiyorsunuz hisselerinizi. En doğrusunu yapıyorsunuz.
Hekimi salmışlar. Aziz abi için gelen hekim bırakmış Fransızlar.
Doğru mu diyorsun lan Aliş?
Yemin olsun doğru. Dayıyla beraber hem o hekim hem de Agop Efendi Aziz abinin çiftliğine doğru giderken gördüm. Yemin olsun doğru.
Allah! Aziz Bey'im kurtulacak.
Ahali, herkes beni dinlesin. Aziz Bey'im güçlüdür. Aziz Bey'im uyanacak. Ve Aziz Bey'im uyanana dek hisselerimizi satmayalım.
Satmayalım.
Az daha sıkalım dişimizi.
Satmayın arkadaşlar.